Merhaba gençler.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Şurası Herkes kanalı ve bu güzel arkadaşlar oyuncağımız oynadı Hello Neighbor, yani merhaba komşu, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar sizlerden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oyuncağımıza geçelim. Bu arada yanımda konuk var. Ramazan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yani kuzenim arkadaşlar.
Devam.
Kanala da abone olun ha.
Bugün ben de oynayacağım gençler.
Tamam oynatırız.
Devam.
Arkadaşlar bu arada ilk oyunu Ramazan'a veriyorum. Bak şu düğmelere falan basıyorum.
Sağ ol. Biliyorum. Şimdi Hello Neighbor nerede?
Hello Neighbor bu arada şimdiden diyeyim, Hello Neighbor seni yakalarsa falan şey kaçabiliyorsun.
Şunu almıyor mu lan bunları?
Alınıyor.
Sesi yok mu? Ses açalım. Ya ben ne otururum?
Komşu seni gördü.
Lan.
Ama yakalasa bile sıkıntı değil. Zıplama düğmesine basarak kaçabilirsin.
Brother geliyor muydu ya?
Yok gelmiyor.
Kaç gündür oynayamıyorum. Nerede? Yok, Hello Neighbor cadı mı oldu?
Tövbe tövbe. Spor yapıyor.
Lan. Ya bu kutu yok mu ya? Şunu al. Al al. Hello Neighbor'a bir şey yapmak istiyorum da. Ha, bak ne buldum. Bunu bulmuş muydun Yunus?
Basılı tut almak için. Almak için basılı tut.
Hani almıyor.
Bas.
Ha, bunu sen bulmuş muydun Yunus?
Uzağa fırlatmak için basılı tut.
Oo.
Uzağa atmak için basılı tut.
Şura mı?
<laughs> Yapamıyorum. Alabilir miyim artık?
Biraz oynayalım ya. Öylesi kadar. Lan. Git. Hello Neighbor. Senden korksam senin gibi ol.
Vay güzel.
Git bırak beni. Saatim ne ara 8 oldu? Bırak. Geliyor mu?
Bım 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 sesi duyarsam.
Gelsin mi şunu yatalım? Bak komşu. Şuna basınca mı atıyor? İki kere mi basıyor?
Basılı tutacağım basılı.
Gel. Hello Neighbor değil de neredesin? Teyze bir. <laughs> Teyze koydum. Hello Neighbor gel. Hello Neighbor. Allah. Basıldı. Hop. <laughs> Ne oldu?
Ayağını attın yalnız yüzünü tuttu. Sahtekar. Artık alabilir miyim?
Bunda kaçmak var mı? Ha, ölmedik gülüm be. Şimdi ne yapacağız Yunus? Nereye gideceğiz? Ne arayacağız?
Evde bir şeyler yap işte.
Ne oluyor lan? Hello Neighbor gel. Çok Bilmiyorum. Aklımızda falan korkuyor. Ne lan? Senden korkan senin gibi ol. La la la. Buraya kadar gelemiyor mu yazık? Ben bu Hello Neighbor'ı öldüreceğim.
Öldüremem.
Lan domates mi alsam?
Bu arada seni yakalarsa ne yapar biliyor musun? Seni yakalarsa zıplama düğmesine basarak kurtulabilir.
Ne? Sen mi keşfettin? Geliyor mu?
Keşfetmedim.
Ne?
Keşfetmedim. Görevi tamamladım.
Yunus bir kere de havada patlar değil mi? Bitiyor.
İndirin oynarız.
Bu ne?
Manken.
Manken abla var. Lan git.
Ya sen de mi sese gel çocuk izlen ya?
İzlerim.
Sese gel var.
Geliyor.
Elma.
Ben Hello Neighbor'ı izlerim genellikle. Şimdi ne yapacağız? Nasıl? Şey, ne yapmaya çalışıyoruz? Onu söyle ben de yapayım.
Bak şurada bir buzdolabı.
Sakallı dede mi ne de vardı.
Buz mu?
Ama neyse boş ver.
Buz mu arıyoruz? Ne yapıyoruz onu söyle.
Hayır, buzdolabının içinde şey var.
Hı.
Kart var. O buzu eritmemiz lazım. Aklıma bir şey geldi.
Örtmesin.
Alabilir miyim bu telefonu?
Dur şöyle bitireyim. Gel lan. Senden korkan senin gibi yok olsun.
Ama bu arada seni yakalarsa zıplama düğmesine basarak kurtulabilirsin.
Kaç defa dedin?
Gene istersen bir yakala.
Hello Neighbor.
Zıplama düğmesine basarak yakalayabilirsin.
Yakalıyormuş da çok. Allah! Allah! Yakalama. Hello Neighbor yakalama. Sen mi keşfettin Yunus bunu?
Hayır. Hani şey var ya, mankenli yer. Oho, sen böyle kaça kaça. Tabii ama.
Ne desin? Ya ne oldu? Kafasından. Durdun mu? Korktum.
Tamam,
Elektriği mi kesecek?
Abi ben şey oynayacağım.
Git. Git. Adam bak bırak. Kutuyu alayım.
Göz ben şu herifi geçemedim ha.
Lan git.
lan kaldım. Bu arada sağ yapıştırıcı da atabilir.
Mıknatıs çok güzel.
Basılı tut almak için laf. Aa, aklıma bir şey geldi ama. O kartlar metal midir sence kart?
Bilmiyorum da açılabilirim. Açmak var mı?
Açabilirsin ama
Kart mı? Buraya mı gireceğiz biz şimdi? Buraya ilk defa giriyorum.
Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis.
kart kimde olacak?
We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Ver. Ver.
Well, I am rather busy.
Ne topunu açayım böyle?
Now he's going to move like right along to McGregor.
Lan?
That's
Ne oluyor?
Oturayım mı?
Allah.
Oturayım mı?
Ama
Neyse ben oturayım.
Allah.
Arkadaşlar kaç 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 kaç.
Eyvah. Böyle biraz başka bir tane daha çekebiliriz.
Yok bekledir yarım saat.
Bunu güzel çekebiliriz. Böyle farklı yerden çekebiliriz.
Düşünürüz. Düşünürüz lan.
Arka bahçede ya.
Dur şuradan mıknatıs silahını alacağım. Aklıma bir şey geldi. Ne? Arkadaşlar espri yapacağım.
Hello Neighbor neden bizi yakalıyor?
Neden mi? <laughs> Çünkü Bodrum'a şeyine çocuğunu attı. Aslında onun hayat hikayesi bayağı acı.
Söylesene. Anlatsana. Anlatsana. Bu Hello Neighbor gerçekte de var mı?
Komşudan birkaç gün anlatırım. Ne?
Hello Neighbor gerçekte var mı?
Saçmalama.
<laughs> Allah.
Bulanık görüyorum, domates attı. Kaç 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 kaç.
Hadi hikayesini anlat. Anlat Yunus Ait hikayesini. <laughs> Ta da geliyor ha.
İzle bak, aklıma bir bug geldi tam mı? Komşuyu böyle uzaklaştıracağım.
Lan.
Lan kaç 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 kaç.
<laughs>
Komşu hala mı peşinde?
Hikayesini anlatsana bir bunu.
Komşunun hikayesi tam mı? 4 kişilik bir ailedir. Eşi, bir erkek bir de kız çocuğu. Şu elektrikleri kapatalım da kameralar ses var.
Evet.
Tamam mı? Sonra komşu eşiyle beraber şey yapıyor. Lan nasıl gördü? Ya hile misin nesin ya?
Bunu oynayan var mıdır ki Hello Neighbor'ı?
Oynuyor Mehmet'in sınıf arkadaşı oynuyor mesela.
Hello Neighbor mu o?
Allah!
Hello Gusset oynuyor lan o.
Lan!
Hello Neighbor olmak var mı bunda?
Yo. Allah. Hello ne yapıyorsun?
Adamı değiştirmek var mı karakter?
Yok, değiştiremiyorum.
Lan bunlar şemsiye bulsana sen. Şemsiye var bir tane. Biliyor musun?
Biliyorum.
Onu bulsana.
<laughs> Bir şey demeyeceğim ama. Anahtarı
Şemsiyeyi kafasına atacak.
Hello Neighbor öldüren kişi var mıdır ki?
ben nereden bileyim? Bu arada ben buraya bir tane anahtar atmıştım. Ama orada kaldı.
Bunu alabilir miyim ki? Hem de kırmızı anahtar ya. İnşallah alabilirim. Alamadım ya. Hı.
İçeriye gir.
Alamıyorum ki. Giremiyorum. Bak giremiyorum.
Oyunun bağını bul.
Ne?
Oyunun bağını bul.
Bug'ını mı?
Lan girdi. Yok.
Bu arada bu burada kaldı. Aa, aklıma bir şey geldi lan.
Mıknatıs.
Arkadaşlar yüksekten düştüm öldüm.
Lan durdurdular.
Aklımda bir tane arkadaşlar aklımda bir fikir var.
Ha.
O fikri anlatayım. O fikir buzdolabından kartı mıknatısla almayı deneyeceğim. Öyle kadar olabilir belki. Belki olur.
Yapmıyor biliyor musun? PUBG'de bak yapmıyor biliyor musun?
Biraz biraz.
Mesela arabada görünmez yapabiliyor musun?
Yok yapamıyorum ya. Ne yapacağım? Benim değil işim olmaz aslanım.
O hile değil bak.
Ha aslında onu değil. Çok komik.
Onu Mustafa yapabiliyor arkadaşım.
Ya domates atılmaz lan.
Alanyalı. Ya yanına git bir mıknatıs at kafasına.
Olmaz.
Akıllansın değil mi?
Atsın aklı bir gitsin, sen kimdin oğlum desin.
<laughs>
Haydi at bir kafasına. Ses zaten bir şey olmaz. Atay ki. At nerede?
Komşu hala peşimde. Nasıl ya? Yola çıkamıyor sandım ben. Allah az kaldı.
Haydi bir tane at. Çok güzel olur. Ezilmedi mi o? Bizim eve de gelemezdir yazar gari.
Bizim eve gelemez de. Kendi evine gidiyor koşa koşa.
Biz neden onun yerine gidiyor? Ayıp değil mi? <laughs>
Doğru ama çocuğunu.
Tuvalete girdim.
Эй, я мирдаги, шалапывать на мой накал.
Geliyor. Ya. Ama o kartı sıcak tutmanın bir yolu olması lazım.
Ben oynamıyorum.
Ne?
Ben oynamıyorum.
Aa, aklıma bir fikir geldi lan. Ama ilk önce bir öleyim. Huhu.
Akşam oldu gidelim. Hello
İşte bu arada biz sahada bizim doğadayız. Haberiniz olsun değil mi? Biraz önce atmıştık o videoyu da. Değil mi?
Yo, video falan atmayı denedik de atmadık.
İnternet olunca atacağız.
Yo atmayalım ya, atmayalım bence.
Atalım atalım. Arkadaşlar meraklanıyorsanız yorumlara yazın.
Ne?
O videoyu meraklanıyorsanız
Ne? Ha. Mehmet bu arada ben onu paylaşmadım ki.
ya paylaş meraklanıyorsanız arkadaşlar meraklanıyorum diye yorumlara yazın.
Daha sonra çekeriz öyle bir şey.
Hele ne bu kafasına mıknatıs at ya ya da toplan at.
Komşu beni gördü. Kaç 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 kaç.
Bu arada inekler
Yavru köpek mi?
Hı hı.
Hı. O zaman dikkat edelim. Çünkü ısırabilirler.
Bunlar da oyun çekiyor ben biliyorum.
Aklıma bak fikir geldi. Burada bir yerde bir gece kapısı var.
Bakın.
Allah az kalsın düştü.
Bir şey gözükmüyor ki onu.
Hmm. Ben görüyorum biraz biraz.
Efre'nin. Lan bir şey gözükmüyor. Nasıl oynuyor? Sen görebiliyorsun.
Hayır.
Dur ekran parlaklığını açayım bir.
İşte böyle zamanladık.
Kapatıyor. Açmaya çalışıyorum, kapatıyor.
Biraz ne kadar yapıyorum. Kapat kapat kapat.
Bir de açıyor, bir de
Cidden kapat. Kapat kendisi var onu yani. Dur kapat bir kendini.
Geri gitti. Gene akıllanmamış da.
Aa sonunda.
Allah.
Açabilirsin İngilizce. Bunu iyi anlıyorum değil mi? Sana da yok. Sana gitmesene sana da ne bileyim sonda kaldı sonu sana değil.
Ay bak açıyor, kapanıyor. Kapatıyor, açılıyor.
Yok telefon çok iyi.
Hayır hayır. Düştüm ya. Bitti.
Ez ben oynuyorum.
Bu kadar olsun yeter.
He.
Olmaz.
Ne?
Arkadaşlar izleyin şimdi komşuyu bir düşüreceğim.
Allahu Ekber.
Allah ekber.
Allah.
Headshot atacağım. Aha headshot.
Bu videoyu da burada bitirsek mi ki?
Yok bitirmeyelim. Biraz da oynayalım ya. Efendim? Hayır.
Yaylada PUBG oynuyorum. Hem internet yok değil mi?
Hı.
Ben olsam bitirmem. Hem bence Emre bizim oraya gelirse
Tren geliyor.
Ay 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 ay.
Yunus de gelecek. Ama sen bilirsin. Mehmet de gelebilir. Sana bağlı. Oradan atla sen oyna şimdi.
Koş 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 koş.
Çuf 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 tren. Çuf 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 tren. Şişe. Nereye? Hele ne burada? Ben olsam telefonumu indirip de ben olsam Yunus'la oyun oynardık. Böyle gezinirdik, birbirimizin kafasına bir şeyler atardık değil mi?
İyi de iki kişilik olmaz. Oynanır mı lan?
Bilmem.
Belki oynanır.
Arkadaşlar oynanmıyorsa yorumlara bir yazın.
Ama aslında iki kişilik oynanan Hello Neighbor oyunu var.
Yükleyelim mi?
Ama nasıl yüklenir bilmiyorum.
Şuraya atlasana şu karşıya.
Yok, atlamayacağım ya.
Ben Hello Neighbor olurum Yunus o çocuk alır ben onu kırladı durur.
Çocuk da ben oldum, kaçmaya çalışıyorum. Yunus beni kurtarsın.
Ha o ikiniz siz çocuk olun.
Secret Neighbor diye bir oyun var ya.
Mehmet de
Hı.
Oynayabiliriz belki.
Oğlum ben Hello Neighbor oluyorum.
Aşağı atlasana.
Mehmet ettim Selim'in babam. Bunlar da ikisi çocuk.
Ben Hello Neighbor'ın karısı ol.
Evet akşam bunlar ikisi çocuk oldu.
Oho. Gece kapısı kapanmış ki.
Hani?
Oo, gece kapısı kapanmış.
Orada ne zaman açılıyor birileri mi?
Aynen.
Bir baksana.
Baba, Rusya'da.
Arkası pencereden geçmek yok mu? Oranın pencereden geçmek yok mu?
Baba.
Pencere yok.
Açtım.
Bak Spiderman gibi çatılarda geziyorum lan. Spiderman.
Bunu eve varınca hemen izlemem lazım.
Aha.
Neyse bunu eve varınca ben hemen izledim. Bu kadar oldu kapatalım.
Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim.
Neyse azıcık daha oynayalım.
Sizler de. Yok olmaz. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Sizler de videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abi sen ne oldun?
Hepinize hoşça kalın. Bay bay.